Ki halen gelmedi. Neyse arkadaşlar,
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Akşam olmadan önce kendime sığınacak bir yer mi yapsam, böyle ufak bir yer?
Şimdi ne oynasak?
Günübirlik, anladın mı? Madene gireceğiz daha.
Arkadaşlar.
Odun toplamamız lazım. Bayağı bir şey yapmamız lazım. Gelişmemiz lazım. O yüzden ev yapabileceğim kadar birazcık taş topladım böyle.
Arkadaşlar.
Akşam olmak üzere zaten, bakın gün batıyor. Şu kadar bir taş toplamışım zaten. Evi nereye kursam acaba? Yani şuraya gelelim arkadaşlar. Çok büyük yapmamıza gerek yok zaten. Burayı da aynı şekilde kapatıyorum. Yani bence okey burası. Burayı da full kapatıyorum.
Evet arkadaşlar.
Bunu da kapattım. Bir tane açıkta kalacak. Bir tane de buraya yapıyorum.
Arkadaşlar BENMANTAR.
Tamam. Yani evdeyken arkadaşlar sabahlara kadar en azından bir yemekleri pişireyim ben.
Şimdi bir tane ada kurayım beraber. Şimdi ada kuracağız.
Zaten bayağı bir kömürümüz var. Şöyle etrafa baksam mı acaba? Zombi falan doğdu mu? Şu an doğduğunu göremiyorum. Şu an yoklar. Evet. Ama burayı terk edersem büyük ihtimalle buraya bayağı bir spam olacaklar.
Arkadaşlar.
O yüzden gitmemem lazım. Tekrardan bir eve gireyim.
Şura nere?
Arkadaşlar tüm bifteklerimiz pişti. Sabah da olmuştur. Aynen öyle. Buradaki taşları da alacağım. Elimiz boş dönmeyelim. Bugün arkadaşlar ne yapsak diye düşünüyorum.
Hı.
Bence hani madene inebiliriz artık ya. Şöyle bakayım etrafa, maden girişi vesaire var mı? Öbür taraflara da bakacağım. İlla ki vardır bence.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bayağı bir yere baktım ama göremedim maden girişi.
Şura bir aç.
O yüzden kendim aşağı doğru kazacağım diyecektim. Bura nere? Neyse, sorgulamayacağım.
Bitti.
Aşağı doğru inelim biz. Umarım düşmem.
Artık seni açmadı.
Birazcık daha kömür vardı. Benim kömürüm zaten bayağı olduğu için kömür toplamayacağım daha. Şu topraklık bir yerdeyiz. Aa, kazmam kırıldı. Bir tane daha kazma yaptım. İlk demiri bulduk arkadaşlar. Bu çok iyi oldu gerçekten. Ha, en kötü kendime bir tane kalkan yapacağım. Aşağıda bir yerde su sesi falan geliyor. Bak madene geldik galiba. Yakınız ya da. Bence arkadaşlar biraz önden kazayım da belki bir yere düşebilirim. Hatta bir yemek yiyelim de canım regen alsın. Çok fazla hasar yemeyelim sonra.
Hı. Evet arkadaşlar.
Abi aha vallahi bir yere düştüm ve burası bayağı bir kömür kaynıyor. Demin buradan su sesi gelmiş. Yani kömür almayacağım. Demir görürsem alırım hepsini.
Şunu seçeceğim.
Demir çünkü bayağı bir lazım. Hatta kendime alev yapayım da.
Bir şurada yaşayacağım.
Hani lazım olacaklar bana. Hani başlangıç olarak bu demirleri pişirebiliriz. Zaten 6 tane demir toplamışım. Şu an etrafı gezineyim bunlar pişerken diyecektim.
Geldik.
Burada bir spawner var. Bir saniye. Biraz korkmuyor değilim aslında. O yüzden demir kazmayı ben hemen kullanmayacağım ya.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bekletebiliriz aslında.
Geldik de.
Bir bardak su alabilirim şuradan. Neredeydi sular? Şurada mı?
Mantarda niye doğmadı?
Buradaymış. Tamam. Su geldi mi? Tamam, envanterime gelmiş. Ve gözümden kaçmaz tabii ki de.
Neyse ben gidip geliyorum.
Ne kadar geldi?
Ve arkadaşlar bura nereye?
Set yapabilecek kadar var mı? Tabii ki de var. O zaman kendime bir set yapıyorum hemen. Kask, bir tane kask, bir tane de ayakkabı yapacağım. Okey abi, fullledim şu an setimi.
Koş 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 koş.
Baksanıza çok güçlü. Başka bize ne lazım? Bir tane balta yapabiliriz. Ama tahtamız yok lan. Unuttum bunu işte. Neyse, bu problem değil. Mineshaft bulmaya çalışacağım artık. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Baltam geleceği için bunu ayırmıştım. Ayrıca kendime kazma yaptım.
Dur ben odun toplayayım.
Bitti. Kalkan yaptım, gene bitti. Tamam, hepsi pişmiş abi. Fırınlarımızı da toplarız. Farklı yerler bakmamız lazım artık bizim. Elmas bulabileceğimiz. Birazcık aşağı katmanlar olacak.
Allah ne Allahu Ekber.
Nereye gidiyor? Yok ya, şu an boşuna sallanıyorum aşağıya. Çok garip bir maden burası.
İtten bu neredeyim?
Ne kadar demirim var? Dalmama gerek var mı?
Neyse itten piramidde doğdum.
Şu an gerek yok gibi aslında. Elmasa yoğunlaşacağım.
Neden önce başka?
Elmas bulabilirsem tabii ki. Şurada vardır illa ya.
Güzel.
Hadi yüzümüz gülsün be. Vallahi buldum. Üçüncü lazımdı zaten bana. Bir daha toplayacağım ya. Lazım çünkü. Çok fena vuruyor. Şu elması alacağım. Elması alacağım da yanmayaydım iyiydi ya. Yanmaz deme bu elmas. Korkuyorum şu an. Evet.
Oy.
Elmas aldım, hatta iki tane elmas.
Şu kadar can gitmedi diyecektim.
Güzel güzel. 4 tane elmasım var. Gene yaktık kendimize. En azından setimiz var. Öyle düşünelim. Merhaba. Bana kemik ver. Oğlum çok fazla yaratık var ya. Bir de hardcore'dayız ya, sıkıntı bayağı.
Kemik.
Korkuyorum. Aa, Şuradan bir sürü demir geliyor, onu almam lazım. Bunu arkadaşlar galiba yeni güncelleme gelmiş, yorumlarda size sormuştum.
Kır. Tık.
Ya bunu öğrenmem cidden iyi oldu benim de. Bunu atabiliriz abi envanterimizde. Direkt full demir veriyor zaten bize.
Uy.
Envanterim geldi mi envanterime?
Yine kemik verdi.
Geldi abi, mükemmel. Bir mineshaft yolu gözüktü bize ya, onu bulmamız lazım. Burada bir elmas daha var. O elması alayım. Elmas görünce kendimi kaybediyorum. Altın o da olur. Altın havuç yaparız abi en kötü. Zaten havuç tarlası yapmayı düşünüyorum. Eyvah. Beni görünce bir moralim bozuldu. Koydum ki. Dur.
Evet arkadaşlar, tane zaten çok güzel şeyler
Neyse boş yapıyorum, ben gidiyorum. Ben hala bulamadım ya. Bir dakika ne? Yosun bloğu mu?
yaptırırım kendimi.
Burada galiba spawner var. Altı canımı fullleyeyim, belki tehlikeli olabilir içerisi.
Ha şunu.
Ondan biraz korktum yani.
Kendime çok güzel.
Cidden altın dolu burası ya. Ben anlamadım ki. Eyvah. Kırmam lazım. Beni görmedi. Görmüş ya. Oradan gelemez de ayrı konu da. Tam bir bloğa sıkışıyorlar aslında. Buradan öldürebilirsem fena olmaz yani.
Yemek sıkıntım biraz bitti.
Havuç geldi tekrardan. Şanslıyım lan. Çok çabuk doğuyorlar ya. Şunları kırmam lazım hemen. Heh, gel bakayım buraya şimdi. Yavaş lan. Sandıklarda altın elma.
Şimdi bir saat çıkacağım.
Keskinlik 5 mi? Ölse yapmam lazım acilen hem de. Benim bayağı bir demir toplamam lazım. Şunu değişebilirim envanterimden. Kemiği de alacağım.
Kır kır kır.
Şunu bırak, tamam mı? Keskinliği aldım. Öbür sandığa bakalım. Bayağı bir ip geldi. Yatak yapabileceğim kendime. Tam iyi haber oldu bu gerçekten.
Şükür.
Yeryüzüne çıktığım zaman lazım olacak ya.
Bu ev benim, bu benim.
Buradan çıkmam lazım şimdi.
Neyse ben gidiyorum.
Burada da mineshaft var, hatta demirleri de alayım ya. Demir bayağı lazım çünkü. Bu iplere karşı değişebiliriz.
Kovayı ben bir kova yaparsam.
Elmas yapmam lazım. O zaman lazım bana ya.
Bir tane kova, bir tane kazma yaparım.
Buluruz herhalde.
Bir tane de kova yaparım.
45 görünce bir kendimi kaybetmedim değil yani. Vallahi bir yerden geliyoruz ama artık bulmak istiyorum. Aha elmas. Bir tane daha bulduk.
Evet arkadaşlar.
Aha lan.
Şimdi ilerliyoruz.
Elmas kamarı. Tamam, kılıç da yapabileceğim kendime.
Burada ölmeyeyim.
Ayrıca chestplate akar mı? Düşünüyorum şu an. Ne?
Burada köy oluşurdu.
Kalta mı? Bir taşla iki kuş vurdum şu an. Çok şanslıyım lan. Bir dakika. Oraya bakmayacağım. Birazcık kalta toplayıp ben kendime güzel bir balta yapmam lazım ya.
Piramite gittik.
Çok çabuk canı gidiyor çünkü bunun. Ne değişebilirim buradan? Baruta ihtiyacımız yok aslında. Envanter düzeni yapacağım böyle ufaktan. Ne atabiliriz envantere?
Daha kendime evde yapacağım diyebilirim.
Deri at mesela. Çakılları atabiliriz. Şunu da at. Tamam. Aslında birkaç şey saldırmak lazım dünyada.
Neyse.
Şöyle bir balta yapıyorum.
Buna burada
Bir tane de elmastan kazma yapıyorum. Şu anlık yeterli. Baltam kırıldı, kırılacak zaten. Bu kırılsın. Yeni baltaya geçeriz artık. Problem değil. Gelin sen. Burada da elmas varmış bak.
odun yok mu?
Kırılacak şimdi ve vagonluk sandık varmış. Onu öl bakayım sen. Öbür elması alıyorum abi.
Aha.
Elmaslar benim için çok değerli. Gel bakayım Akko.
Tamam şöyle bir
Chestplate yapabileceğim kendime. Burada parlayan bir elma yedek olarak süper.
piramit çıktı.
Şunu alabilirim. Başka bir şey.
Ne piramitten?
Sen niye saldırmıyorsun bana? Saldırıyormuş ya.
Tüm piramit olsaydı.
Abi seviniyordum bana saldırmıyor. Beni arkadaş olacağız diye çok umutlanmıştım. Ve bir tane daha sandık var. Demir geldi bundan. Çok önemli bir şey çıkmadı aslında almamıza gerek yok.
Ben kendime bir blok yapayım.
Devam edelim tahta toplamaya. Bir sürü toplamam lazım. Bir vagonlu sandık daha ya.
Tamam, 8 tane.
Almamıza gerek yok.
Hem can sıkıntımız da yok can.
Aslında küçük gibi çıksa böyle nereden bulabilirim? Birazcık daha mı aşağılarda oluyor? Küçük bir artı toplarsak arkadaşlar daha çok tahta edebiliriz. Hatta ben evin çerçevesini genelde küçüklerden yapıyorum.
Allah!
Daha hoş duruyor. Burası nereye gidiyormuş? Bir elmas daha çıktı abi.
Öldüm.
Çok süper. Chestplate de yapabileceğim abi. Güzel haber. Burada spawner varmış. Bir dakika.
Ya.
Sakin. Ölmen lazım senin.
Bütün topladığım emek boşa gitti.
Vallahi ben kırana kadar sabah olacak.
Neyse ben bir
Sandığa bakalım. Kömür geldi. Önemli şeyler değil. Burada ses geliyor. İskelet varmış. Merhabalar. Oğlum kalkan tutacağım ama yemek yedim.
gideyim. Kaktüs arayayım da.
Sakin. Canım acıyor okey.
Kaktüsten hemen yapabiliyoruz.
Abi buradan çıkmam lazım artık ya. Burası çok tehlikeli. Bir tane daha sandık.
Abi altın elmalar. Vallahi altın elmaya doyduk bugün. Eyvah.
Lav havuzu.
Olmadı işte ya. Spawner'ı kırmam lazım. Zehirlenmeyeyim. Bir tane mi? İki tane. Tamam. Buradan çıkacağım artık diyecektim. Çıkamayacağım.
Dur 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 dur. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Şimdi benim lazım.
Derken yes.
Önemli bir yer benim spawner var. Çok seviyorum. Buradan kadar ileri gidiyorum.
Kaktüs neden aldım diye sormayın. Kaktüs çünkü biliyorsunuz.
Aha bir taş olduğuna göre buldum. Sakin olsana bir sen. Oğlum çok vurdu lan. Kır şunu. Sandıktan bir demir mi çıktı abi? Başka bir tane daha çıktı.
Ha gayret kaç.
Başka var, bunları ekleyeceğim hepsini. Lav da bulduk abi, şuradan obsidian yapalım, tamam mı? Neyse obsidian yapalım, daha fazla yapalım artık ya.
Burada vingaret vingaret vingaret.
Bayağı eşya topladık zaten. Envanterimden ne atmam lazım? Bakıyorum şu an. Vallahi bir şeyimi feda edeceğim.
Dur. Aman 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 aman. Valla soğumasaydı arkadaşlar hayatımın ömür boyunu ben kaybettim.
Buradan taş bulduk. Tamam, boşalttım. Şimdi böyle bir uzatma eşyalar var envanter acaba? Ama güzel demir var. 22 buradan. 3 tane ham demir. Buradan da 9 gelir. Daha bayağı bir lazım aslında. En iyisi ben birazcık daha toplayayım demir.
Kapatma şurayı.
Elmas buldum. Elmas aldım. Nereden demir çıkar? Şu yakınlarda vardır herhalde.
Şurayı kapat.
Aynen varmış. Şöyle su kulaç yapabilir miyim? Tabii ki. Bana hiç bulaşmayın. Bak hepsi bana geliyor şu an.
Tamam.
Demirleri alıp gideceğim. Tamam mı? Yeterli.
Evet arkadaşlar.
Özür dilerim. Vallahi sus bari oyunu bak işte. Merve Merve.
Evet arkadaşlar. Şimdi hangisine gidiyoruz?
Kaslaştım bunu da alacağım. Aha. Bak bak zombilere nasıl vuruyorum. Oha. Uzaktan uzaktan. Okçu Mahmut. Abi çok fazla vuruyorum.
Neyse ya.
Kesin ya yazıyor.
Böyle
Yok canım, ne alaka, kıskanma.
Telefon almış kız.
Arkadaşlar.
Böyle
Böyle sayfa gibi.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Emir gel yanıma.
evet arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere. BENMANTAR. Abone olmayı unutmayın. Çünkü çok ihtiyacım var.
Emir.
Sonra ben görüşürüz.